Güney Ege'de yüksek şiddetli deprem bekleniyor mu?
Şimdi e, bu bölge e, Güneybatı Anadolu ülkemizin en aktif yerlerinden bir tanesi. E, Akdeniz içerisinde de e, Girit ve on iki Adalar bölgesi çok fazla deprem etkinin olduğu bir bölge. Dolayısıyla burada deprem riski her zaman var. E, o yüzden e, deprem potansiyeli de yüksek bir yer. Dolayısıyla burada bizim vermek istediğimiz mesaj muhakkak bu bölgede yaşayan insanların ve toplumun depreme dayanıklı binalarda oturması ve depreme karşı bilinçli olması. Onun dışında fazla söylenecek bir şey yok.
Peki Ege bölgesi olarak, Ege bölgesi baz alındığında deprem hazır mı? Ve yüksek şiddetli bir deprem bekleniyor mu?
Şimdi Ege, Ege'de tabii Ege'de çok fazla deprem oluyor. Ee, özellikle son yıllarda da önemli aktiviteler var. Ee, her bölgenin kendine has bir deprem oluş düzeni var. Bu düzen içerisinde e, özellikle bu bölgede deprem dizileri şeklinde bir deprem oluş düzeni var. Deprem dizileri ard arda gelen orta büyüklükte depremler ve onların artçıları demek. E, bu tabii etkiliyor. Dolayısıyla eğer e, evleriniz e, depreme dayanıksız ise yıkıma kadar e, ve e, can kaybına kadar e, gidecek neticeler oluşabiliyor.
Türkiye'de uzun yıllardır depremler oluyor. Devamlı sık sık deprem yaşanıyor. Peki Türkiye'de depremler olmasına rağmen gerekli yeterli önlemler alındığını düşünüyor musunuz?
E, tabii ya bununla olumlu düşünmek zor e, ama e, özellikle büyük şehirlerde mühendislik yapılarında e, doksan dokuz sonrasında önemli bir değişiklik var. E, iyi yönde bir değişiklik var. Bütün mühendislik yapıları depreme dayanıklı olarak inşa ediliyor. Beton kalitesi değişti. E, e, beton kalitesi özellikle e, hazır beton santrallarının yaygın olarak kullanılmasıyla hakikaten önemli miktarda e, inşaatlarda depreme dayanıklı tasarım uygulanmaya başlandı. Ama bu bireysel anlamda konutlarda halen e, geçerli değil maalesef. E, zaten depremdeki en büyük çekingemiz ve korkumuz binalarımıza güvenmememiz. Yani toplumun yaşadığı, e, ikamet ettiği binalara güvenmemesi. Ondan dolayı tedirgin oluruz. Yoksa bu bir doğa olayı, on beş yirmi saniyede bitecek bir olay. Eğer depreme dayanıklı binalarda otursak bu korkuyu da yenmiş olacağız.